Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için sarı renkte bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. İlmeklerimi birkaç sıra haroşa olarak ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 2 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İki ilmeğimi çevirdim ve ilmeklerimi sola doğru kestim. Eğer ilmeklerinizin yönü sola doğru ise çevirmeden kesme işlemini yapabilirsiniz. Devamında 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar yan yana 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeklerimi çevirdim. Sola doğru kesme işlemi yaptım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Başlangıçtaki gibi yine 2 ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeklerimi düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 düz, 6 ters. 2 düz, 6 ters olarak ilmeklerimizi örgümüzün arka yüzünde örüyoruz. 6 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 2 düz ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim.
Ve sıramıza başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve burada kesme işlemi yapmış olduğum ilmeğimi arkadaki ilmekle beraber alıyorum. Yine ilmeklerimi sola doğru kesiyorum. Düz ilmekten sonra kesme işlemi yaptım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine aradaki iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm ve iki ilmeğimi aynı anda alarak kesme işlemi yaptım. Sola doğru ilmeklerimi kestim ve 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 2 düz 6 ters, 2 düz 6 ters olarak ilmeklerimizi örelim. 2 düz, 6 ters. 2 düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Birinci modelimizde böylelikle tamamlamış olduk. İkinci modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve ilmeklerimi sağa doğru kestim. Kesme işleminden sonra ilmeğimi arttırdım ve arada 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. İlmeğimi arttırdım. 2 ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Ve modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 düz, 6 ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. 4, 5 ve 6. Tekrar 2 düz ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters olarak ördüm. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve sağa doğru ilmeklerimi kestim. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm ve arttırma işlemi yaptım. Arada 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve sağa doğru ilmeklerimi kestim. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Ve modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. 2 düz, 6 ters. 2 düz, 6 ters olarak ilmeklerimizi örgümüzün arka yüzünde örelim. 6 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İkinci modeli de tamamlamış olduk. Şimdi tekrar başa dönecek. Üçüncü modelin ilk sırasını beraber örelim istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Ve 2 ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru ilmeklerimi kestim. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru ilmeklerimi kestim. Devamında 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım.
Başlangıç sıramız olan ilk sıramızı üçüncü modelimizi kurarken tekrar ettik. Ve birinci model ve ikinci model olarak dönüşümlü bir şekilde modelimiz ilerliyor. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de örmesi zevkli, çabuk ilerleyen bir örgü modeli yaptık beraber. Dilerseniz bebek örgülerinde, dilerseniz yetişkin örgülerinde sizler de dilediğiniz renklerle de çalışarak modeli uygulayabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzü bu şekilde. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.